E, gerçekleştiği fay hattının çok da derinde olmamasından kaynaklandığı aktarıldı. Yaklaşık yerin yedi kilometre altında. İşte bunlar da deprem anına ilişkin bazı iş yerlerinin güvenlik kameralarından yansıyan görüntüler ekranlarınıza getiriyoruz. Biz de stüdyoda arkadaşlarımızla birlikte hissettik. E bu zeminden de kaynaklı dediler, niçin bu kadar yüksek hissedildiği. Zeminin yapısıyla da alakalı. E dolayısıyla daha şiddetli hissetmemize sebep olduğu yönünde yorumlar var. E, bu arada denizden geçen, yani yıllardır konuştuğumuz Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde gerçekleşmedi. Karadan geçen bir e, fay hattında meydana geldi. Bu ayrıca araştırılacak bir konu. Çünkü e, bu depreme kadar e, biz İstanbul'da karadan geçen bir fay hattı olduğunu bilmiyorduk diyelim.